Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte alan eylemsizlik momentini kısa bir tekrar etmek istiyorum. Bu konuyu ilerleyen mukavemet derslerimizde kullanacağımız için bir tekrar hatırlamakta fayda var. Öncelikle alan eylemsizlik momenti ve kütle eylemsizlik momenti farklı konulardır. Bunları birbiriyle karıştırmamanız lazım. Ayrıca bazı kaynaklarda eylemsizlik yerine atalet kelimesi de kullanılmaktadır. Şimdi gelin birlikte basit örneklerle adım adım konuyu hatırlayalım. Şimdi diyelim ki bir dikdörtgen kesitimiz var. Bunun geometrik merkezinden geçen GG diyelim, eylemsizlik momentini I ile gösteriyoruz. İngilizce'deki inertia kelimesinden dolayı. Bunu B H küp bölü 12 olarak hesaplıyoruz. B dediğimiz yer şurası. Yine İngilizce base kelimesinden, yani taban kelimesinden geliyor. H küp dediğimiz yerde şurası H. Bu da İngilizce'deki yükseklik anlamındaki height kelimesinden geliyor. Şimdi dikkat ederseniz buradaki yüksekliğin eylemsizlik momentine etkisi 3. dereceden oluyor. Yani yüksekliği ne kadar artırırsak alan eylemsizlik momentinde onun kübü nispetinde arttırmış oluyoruz. Şimdi bunu şuradaki taban eksenine göre AA diyelim hesaplayacak olursak o zamanki değeri I eşittir BH küp bölü 3 şeklinde. Şimdi burada hemen paralel eksen teoremini de hatırlatmak isterim size. Paralel eksen teoremi. Şimdi bu teoreme göre herhangi bir cismin geometrik merkezinden geçen alan eylemsizlik momentini başka bir eksene aktarmak istediğimizde şuradaki alana D diyelim. Buranın yüzey alanı A olsun. Merkezden şuradaki AA diyelim veya GG diyelim buraya. AA'ya aktarırken biz I eşittir I, G, G artı AD kare şeklinde aktarıyoruz. A ne demek? İngilizce'deki area kelimesi. D de distance, yani mesafeden geliyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, bu gördüğümüz formül sadece geometrik merkezden başka bir buna paralel eksene aktarırken, yani herhangi iki eksen arasında bu formülü kullanamıyoruz arkadaşlar. Yani merkezdeki geometrik merkezi başka bir eksene aktarırken gördüğümüz formülü kullanmamız lazım. Şimdi yukarıdaki şu iki formül de birbirine bu şekilde bağlı. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki alana ne diyoruz? B çarpı H. Buradaki mesafemiz nedir? H bölü 2. Şimdi isterseniz BH küp bölü 12'yi buradaki AA eksenine aktardığımızda ne oluyor ona bakalım. AA eşittir BH küp bölü 12 artı A çarpı D kareydi. A'mız ne? B çarpı H çarpı D kare dediğimiz H bölü 2'nin karesi, yani H kare bölü 4. Şimdi burayı düzenlersek BH küp bölü 12 artı burada ne var? BH küp bölü 4 var. O zaman buradaki paydaları eşitlediğimizde şurayı 3, burayı 12 yapabiliriz. İkisini topladığımızda ne olacak? 4 tane B H küp bölü 12. Bunları da sadeleştirdiğimizde BH küp bölü 3 değerini, şurada gördüğümüz değeri bulmuş oluyoruz. Üçgen şekli için nasıl? Ona da bakalım. Yine tabana B, yüksekliği H diyoruz. Burada geometrik merkezden geçen I'nın değeri B H küp bölü 36. Şu tabandan geçen AA ekseni diyelim. Buranın değeri ise BH küp bölü 12 şeklinde olacak. Burada yine BH küp bölü 36'ya AD kare eklersek paralel eksen teoreminden yine ikisi arasındaki bağlantıyı bulabiliriz. Yani aslında ya sorularda veriliyordur veya ezberlemekte çok zor değil. Merkezden geçen alan eylemsizlik momentini biliyorsak bunu her tarafa aktarabiliriz.
Son olarak daireye de bakalım. Dairenin merkezinden geçen formülümüz pi çarpı r üzeri 4 bölü 4 şeklinde olacak. Şimdi birkaç sayısal örnek yapalım isterseniz. Örneğin diyelim ki şuradaki uzunluk 3 olsun. Burası da 5 olsun. Şimdi bunun geometrik merkezden geçene bir de şuradaki tabandaki eksene göre bulalım. Merkezden geçen neydi? B h küp bölü 12 idi. Yani B dediğimiz base taban ne? 3. H küp yükseklik 5'in kübü bölü 12. Bu da eşittir 3 çarpı 125 bölü 12. Hemen hesap makinesini yazayım. Eşittir 31.25. Şimdi buradaki birimler yazılmamışsa genellikle milimetredir. 31.25, dikkat ederseniz bir birim burada var. Küp de burada var. Yani bunun milimetre üzeri 4 şeklinde olması lazım. Ve bu AA eksenine göre, taban eksenine göre hesaplarsak da 3 çarpı 5'in kübü bölü 3'tü değil mi? BH küp bölü 3. Buradan da 125 milimetre üzeri 4 olduğunu buluruz. Şimdi diyelim ki şöyle bir T profilimiz var. Burası 2 olsun. Burası 6 olsun. Burası 3 olsun. Burası da 6 olsun. Şimdi bu durumda örneğin diyelim ki şu tabandaki AA ekseni diyelim.
IAA'yı bulalım birlikte. Nasıl bulacağız? İki tane parça var burada dikkat ederseniz. Şimdi yukarıdaki dikdörtgenle aşağıdaki dikdörtgen. İkisini ayrı ayrı alıp toplamamız lazım ama ikisinin tabii ki şu merkeze göre olanı alıp buraya kaydırmamız lazım. Veya şu alttakini zaten tabana göre neydi? BH küp bölü 3'tü. Bunu doğrudan hesaplayabiliriz. Ama yukarıdakini kendi geometrik merkezine göre alıp sonra buradaki mesafeyi AD kareyi ekleyip bu A eksenine taşımamız lazım. Şimdi şu alttaki taradığım dikdörtgenin eylemsizlik momentini hesaplayalım. Neydi? BH küp bölü 3, yani 6 çarpı 2'nin kübü bölü 3. Bu da ne yapacak? Şuraları sadeleştirirsek 2 üzeri 4'ten 16 milimetre üzeri 4 yapacak. Şimdi yukarıdakini bulmamız lazım. Önce şu merkezdekini bulacağız. Merkezde uzunluklar burası 3. Şurası 3 olacak tam ortada olduğu için. Şuraya GG diyelim. Şimdi I GG eşittir. Neydi? BH küp bölü 12. Burada B'miz ne? B dediğimiz şey 3 tavanı. Şuradaki mesafe. Yükseklik 6'nın kübü bölü 12. Daha sonra bu GG'ye göre bulduğumuzu A'ya göndermemiz lazım paralel eksen teoremiyle. Bunu nasıl yapacağız? Şuradaki bu dikdörtgenin alanıyla aradaki mesafenin karesini çarpacağız. Dikdörtgenin alanı nedir? 3 çarpı 6. Bu A dediğimiz şey. Sonra neyle çarpıyorduk? D kare ile çarpıyorduk. Aradaki mesafe D dediğimiz şey nedir? 3 burası, 2 de burası, 5. Yani 5'in karesiyle çarpmamız lazım. Buraları sadeleştirelim. Hesap makinesiyle yapayım şimdi hemen.
Burası da 504 milimetre üzeri 4 yaptı. Şimdi bu ikisini birbiriyle toplamamız lazım. Yani burada gördüğümüz yapının AA eksenine göre toplam alan eylemsizlik momenti ne yapıyor? 16 artı 504 520 milimetre üzeri 4 yapıyor. Şimdi bu tarz profillerde başka ne sorulabilir? Şu gördüğünüz profilin ağırlık merkezini bulup oradaki geçen eksene göre eylemsizlik momentini bulun şeklinde sorulabilir. Ki bu da karşılaşacağımız bir durum. Şimdi isterseniz bunu bir deneyelim bakalım. Şimdi öncelikle buradaki T profilinin ağırlık merkezini bulmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi yatay eksene göre bakarsak şuranın ağırlık merkezi alttaki dikdörtgenin şurada bir mesafesinde yukarı doğru. Diğerininki de şuradaki mesafeye bakarsak 5 birim. Şimdi biz ağırlık merkezini nasıl buluyoruz? Mesela bu Y koordinatını bulduğumuzda işte buradaki Y çarpı A'ları toplam A'ya bölmemiz lazım. Bununla nasıl yapacağız? Şimdi alttakinin Y koordinatı neydi? 1 çarpı alanı neydi? 6 kere 2 12. Artı dedik. Üsttekinin koordinatı neydi? 5 Y koordinatı. Alanı neydi? 3 çarpı 6 18 dedik. Sonra altta toplam alana böleceğiz. Yani 12 artı 18'e böleceğiz. Burası ne yapacak? 30. Yukarıya bakalım. 12 artı 90 bölü 30 eşittir 102 bölü 30 eşittir 3.4 yaptı. Yani bu gördüğümüz T profilinin ağırlık merkezinin Y koordinatı 3.4'müş. Tabi simetrik olduğu için şurada x'in 0 olduğunu anlıyoruz. Şu eksene göre.
Yani şuralarda bir yerde olması gerekiyor. Ve buranın yüksekliği 3.4. Şimdi bize sorulduğunda bu ağırlık merkezinden geçen yatay eksene göre alan eylemsizlik momentini bulun dediği zaman o zaman biz ilk başta tabii koordinatı belirledik 3.4. Daha sonra ne yapacağız? Şu alttaki dikdörtgenin bu merkezden buraya kaydıracağız. Aradaki mesafeyi kullanarak paralel eksen teoremiyle. Yukarıdakini de yine merkezden buraya kaydıracağız. Şimdi hesaplayalım. Alttakinin merkezden geçeni neydi? B h küp bölü 12. Yani 6 çarpı 2'nin kübü bölü 12. Bunu daha sonra yukarı kaydırmamız lazım 3.4'e. Merkezi 1'de olduğu için 1'den 3.4'e yani 2.4'lük bir kaydırma yapmamız gerekiyor. Alanı neydi buranın? 2 çarpı 6 12. Burası A. Daha sonra D kare. D karemiz ama 3.4'ün karesi değil. Dikkat edin 2.4'ün karesi. Neden? Çünkü bu zaten merkez 1'den geçiyor. Şimdi bunu hesapladığımız zaman bakalım şurası ne yapacak? 6, 2, burada 2 kaldı. Şimdi yukarısı şurası 4 yaptı. Burası da 12 çarpı 2.4'ün karesi. Hesap makinesi kullanayım. 4 artı 12 çarpı 2.4. Burası ne yaptı? 73.12 milimetre üzeri 4 yaptı. Şimdi bir sonraki aşamada da şu dik duran dikdörtgenin şuranın merkeze göre olan eylemsizlik momentini bulup onu şuradaki 5 koordinatından 3.4'e kaydırmamız gerekecek. Yapalım. Burada yine B h küp bölü 12 bulacağız. B neydi? Yukarıda 3 tabanı. Dikkat edin. H küp 6'nın kübü bölü 12 artı alanı 18'di. 3 çarpı 6. Sonra d kare dediğimiz şey şuradaki 5'ten 3.4'e indirmemiz lazım. Yani aradaki fark nedir? 1.6 birimdir. O zaman ben burada d kare olarak 1.6'nın karesini almam lazım. Şimdi bunu da hesaplayayım.
Şurası 54 yapıyor. Artı burası da 46,08 yapıyor. Toplamda da 100,08 yaptı. Daha sonra şu bulduğumuz bu alttaki dikdörtgenin ve üstteki dikdörtgenin merkeze göre olan alan eylemsizlik momentlerini toplamamız lazım. Toplamda da ne buluyoruz? 173,20 milimetre üzeri 4 bulmuş oluyoruz. Şimdi son olarak şeye de bakalım. Diyelim ki şöyle bir dikdörtgenimiz var. Bunun da işte merkezinde dairesel bir parçayı eksilttik. Burada bir delik açtık. Şu şekilde. Bunu nasıl bulacağız? Burada eksilen parçanın alan eylemsizlik momentini negatif olarak katıyoruz işin içerisine. Şimdi diyelim ki buranın R'si kaç olsun? 2 olsun. Şurası 6 olsun. Burası da 4 olsun. Şimdi biz bunun dairede tam merkezde olsun. Merkeze göre olanı bulacağımız zaman ne yapmamız lazım? Dikdörtgenin BH küp bölü 12'den daireninkini eylemsizlik momentini pi r üzeri 4 bölü 4'ü çıkartmamız lazım. Yani ne olacak sayısı olarak? 4 çarpı 6'nın kübü bölü 12 eksi pi çarpı 2'nin 4. kuvveti bölü 4. Bu şekilde hesaplayacağız. Eğer dersek ki biz şuradaki tabandaki AA eksenine göre alacağız. O zaman ne yapmamız lazım? Dikdörtgeninkini zaten biliyoruz doğrudan. Yani paralel eksen teoremini kullanmamıza gerek yok. BH küp bölü 3 olduğunu biliyoruz. Bundan neyi çıkartacağız?
Pi r üzeri 4 bölü 4'ün AA eksenine paralel eksen teoremiyle aktarılmış halini çıkartacağız. Yani artı A çarpı pi r kare dairenin alanı çarpı şuradaki mesafemiz nedir? Yükseklik 6 ise bu dairede merkezde ise burası da 3'tür. D kare dediğimiz şey burası A. D kare dediğimiz şey de 3'ün karesi olacaktır. Burada şeye dikkat etmemiz lazım. Eksi derken şuradaki paranteze mutlaka dikkat edin. Çünkü şuradaki pi r üzeri 4 bölü 4'e AD kareye eklendikten sonra, yani eklenmiş halini diğerinden çıkartmamız gerekiyor. Hatırlatma olarak anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İlerleyen mukavemet derslerinde de alan eylemsizlik momentini nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.